Merhaba arkadaşlar. Ee, forumda paylaşmış olduğunuz bilgiler pek kişinin hoşuna gitmese de e, ara ara e, yararlı bilgileri paylaşmaya, öğrendiklerimizi öğretmeye, anlatmaya, herkesin bilgisine sunmaya devam edeceğim. Ee, uzun süredir e, Intercaption'la ilgili soru soranlar olmuş forumda araştırdığım kadarıyla. Pek Türkçe e, anlatılan video çekilmemiş. Çoğu yabancı kaynaklı üzerinden. Aynı zamanda e, pek uygulamalı da gösterilmemiş. Hem bunu uygulamalı göstereceğim, hem de nasıl kurulduğunu anlatacağım ve nasıl kaldırıldığını da anlatacağım arkadaşlar. E, yavaş yavaş ince e, izlerseniz hepsini siz de öğrenmiş olacaksınız. Kendiniz de e, Intercaption'dan e, sistemde gerçek klavye gibi algılanan e, programlar, şey, makrolar yapabilirsiniz. E, makro yapmayı göstermeyeceğim. Bunu kendiniz artık araştırarak, geliştirerek yapın arkadaşlar. Intercaption zaten büyük bir kısmı oluyor bu işin. Onu öğrendiniz mi gerisi gelir inşallah. Şimdi e, Intercaption zaten e, GitHub'tan indiriyoruz arkadaşlar. İndirdiğimiz zaman bu şekilde bir klasör var. En önemli şeyimiz burada Command Line Installer. E, ilk önce e, bilgisayarımıza sağ tıklıyoruz. Özellikler, gelişmiş sistem ayarları, ortam değişkenleri, e, sistem değişkenleri kısmından path'i seçip ilk önce bunu kaldırıp yenisini yapacağım. Yeni tıklıyoruz. Yeni yol ekleyeceğiz burada. Intercaption klasörünün yolunu göstereceğiz burada. Intercaption'a tıkladıktan sonra Command Line Installer'ı seçince e, her şeye tamam deyip kapatıyoruz. Sonra komut sistemimizi yönetici olarak çalıştırıyoruz. Komut sistemini yönetici olarak çalıştırdıktan sonra buraya install tire intercaption nokta exe yazdıktan sonra bize burada e, kaldıralım mı kuralım mı diyor. Şu an bende Intercaption'da yazılmış bir tane projem var. Bunu e, çalışıp çalışmadığına bakacağız. Gördüğünüz gibi tıklayınca direkt Intercaption sürücüsü yüklenemedi diyor. Yani program Intercaption'la tuş vuruşunu kullandığı için başlattığım an, Caps Lock açtığım an gördüğünüz gibi burada herhangi bir yazı yazmaz. Şimdi e, biz buraya Intercaption'ı kurmamız için install e, intercaption slash install yazdığımız zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi diyor ki e, Intercaption başarıyla kurulmuştur. Sisteminize reset attıktan sonra çalışacaktır diyor. Şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Bilgisayarı reset atıyorum. Ve aynı programın tekrar çalıştığım zaman Intercaption uyarısı verecek mi? Tuş basımı yapacak mı? Ve akabinde şeyi deneyeceğiz. E, bu tuş vuruşlarının gerçek olarak sistemde hook testinde gerçek mi değil mi diye onu da deneyeceğiz. Ve en son e, Intercaption'da kaldırarak e, sistemden kaldırıp kaldırılmadığını anlayacağız. Şu an videoyu durduruyorum. Bilgisayara reset atıyorum.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarı reset attık. Bakalım ee, Intercaption'a yazılmış olan projemizin gördüğünüz gibi açılışta herhangi bir uyarı vermedi. Ee, şuraları kapatacağım. Ee, başlata bastım an. Şuraya bir tane not defteri açalım. Baş, Caps Lock'u açtığım zaman gördüğünüz gibi e, program çalışıyor. Şimdi hook testine bakalım. Hook testinde e, false ya da true olarak sistemde e, sanal klavye mi, gerçek klavye vuruşu olarak mı görünüyor diye test edeceğiz. E, burada hook testini kendiniz e, basit bir kodla kendiniz oluşturarak veya hazır olan programlarda kullanarak yapabilirsiniz. Burada şu an e, kendi mouse'umu oynattığım zaman gördüğünüz gibi false olarak, yani gerçek mouse olduğunu algılıyor. Veya kendim klavyemden tuşlara basarak gördüğünüz gibi false olarak algılıyor. Yani gerçek olarak. Yani programı çalıştırdığım zaman da false olarak görmesi lazım. True olarak görürse e, sistem bunu sanal klavye olarak algılıyor demektir. Şimdi e, burada bekleme süresini daha uzun yapayım ki daha rahat görebilelim diye. Programı çalıştırıyorum arkadaşlar. Sağ taraftaki hook test ekranını takip edebilirsiniz. Biraz daha şöyle alayım görünsün. Şimdi gördüğünüz gibi klavye arkadaşlar false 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 şeklinde gidiyor. Durdurdum. Ee, interception yani çalışıyor. Yani şu anki programımız interception'da tuş basıyor. Ee, şimdi programı kapatalım. Bunu da kapatalım. Ee, şu an e, interception'ın nasıl kurulduğunu anlattık. Bir de bunun nasıl kaldırılacağını anlatalım. Yine aynı şekilde e, zaten e, var olan interception klasörümüz buradaydı. E, sistem ayarlarından da path'teki yolu zaten aynıydı. Kontrol edelim. Gelişmiş sistem ayarları, ortam değişkenleri. Path'ten e, gördüğünüz gibi yolu burada hala mevcut. Buradan komut sistemini açalım. C M D yazıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Komut sistemini yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bu bilgiyi aklınızda tutun. Yine install interception exe yazıp enter'a basıyoruz. Burada bize kaldırılıp ya da kurulmasını mı istiyorsunuz onu soruyor. Yine aynı şekilde interception install tire interception nokta exe slash uninstall diyoruz. Yani kaldırıyoruz.
Şu an diyor ki e, arkadaşlar sisteme interception'ı biz kaldırdık. Bilgisayarınıza reset attıktan sonra yaptığınız değişiklikler gerçekleşecektir. E, yine aynı şekilde videoyu durduruyorum. E, bilgisayara reset atıp bu sefer projenin çalışıp çalışmadığına tekrar bakıyoruz. Yani interception'ın kalkıp kalkmadığını anlayacağız. E, F on diyorum ve videoyu durduruyorum. Restart'tan sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. E, Restart'tan sonra şimdi interception'ı kaldırmıştık. E, projemizin interception'da çalışan projemizin bakalım çalışıp çalışmadığını, interception'ın kalkıp kalkmadığını. Gördüğünüz gibi tıkladığımızda interception kalkmış, sürücü yüklenemedi diyor. Başlata basınca şu ara kısmına caps lock açayım, bakayım yazacak mı? Gördüğünüz gibi program çalışmıyor. Interception kalkmış. Siz de kendi projelerinizde e, hook sistemine, yani e, sisteme yakalanmayan, gerçek klavyeye vuruş olup olmadığını e, anlamayan, gerçek klavye olarak algılamasını istediğinizde interception'la e, makro yazmak isterseniz nasıl kurulup kaldırıldığını göstermek istedim sadece bu videoda. E, inşallah herkesin işine yarar. E, bu şekilde interception'ı kurup kaldırabilirsiniz sisteminizden. E, bana diyeceksiniz ki e, Windows'ta Sistem otuz iki ve Sistem altmış dörtte e, kurduğum zaman interception S'si göremiyorum. Bunu ben de araştırdım. E, muhtemelen Windows'un e, bunu e, çok farklı bir isimle sakladığını anladım. E, bu yüzden ben de ulaşamadım. Ha, bilen var, arkadaşlar varsa forumda bunu paylaşır. Ama e, Interception'ın C M D üzerinden, komut sistemi üzerinden çalışıp çalışmadığını anlayabilirsiniz. E, bunu da testini bu şekilde yaptım, gördünüz. E, inşallah herkesin işine yarar. Bu şekilde e, faydalı bilgiler e, aklımıza geldikçe paylaşmaya devam edeceğim. E, hoşuna gidenler olacaktır, gitmeyenler olacaktır ama e, bilgi paylaştıkça çoğalır arkadaşlar. E, ben, ben de forumdan çok şey öğrendim. Kendim araştırarak da çok şey öğrendim. O yüzden bilgi paylaşmak güzeldir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.